Sosyal Bilimler Enstitüsü, Bakanlar Kurulu'nun 41 sayılı Yükseköğretim Kurumları Teşkilatı hakkında kanun hükmünde kararnamesi ile 1982 tarihinde kurulan ve 42 yıllık köklü bir geçmişe sahip olan bir kurumdur. Enstitümüzün üstlenmiş olduğu misyon, alanında akademik olarak yetkin, etik değerlerle donatılmış, ulusal ve uluslararası düzeyde rekabet edebilir nitelikte liderlik vasfına sahip akademisyenler ve profesyoneller yetiştirmek üzere iç ve dış paydaşlarını süreçlerinin bir parçası haline getirerek üniversite sanayi kamu işbirliğini güçlendiren lisansüstü programları yürütmektedir. Enstitümüz bu misyon çerçevesinde gelişim sürecini devam ettirmektedir. 16 anabilim dalına bağlı 11'i doktora, 24'ü tezli yüksek lisans, 4'ü uzaktan eğitim tezsiz yüksek lisans ve 3'ü de ikinci öğretim tezsiz yüksek lisans olmak üzere toplam 42 lisansüstü program bulunmaktadır. Söz konusu programlardan iktisat, işletme, maliye, kamu yönetimi, ekonometri, çalışma ekonomisi, batı dilleri ve edebiyatı, sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı, uluslararası ilişkiler, yönetim bilişim sistemleri ve arkeoloji tezli yüksek lisans programları, toplumsal cinsiyet çalışmaları, kadın ve aile çalışmaları ve göç çalışmaları disiplinler arası tezli programları ve işletme, kamu yönetimi ve girişimcilik ve yenilik yönetimi tezsiz yüksek lisans programlarına öğrenci alımları yapılmaktadır. Anlaşılacağı üzere enstitümüz çok geniş bir yelpazede araştırmacı, akademisyen, uzman, yönetici yetiştirebilmektedir. Bu noktada tezsiz yüksek lisans programlarına kısaca değinmekte yarar vardır. Tezli programlara göre daha kısa süreli olan bu programlar öğrencilere derinlemesine bilgi ve beceri kazandıran ve kariyerlerinde ilerleme fırsatı sağlayan programlardır. Programlar sınav dönemleri hariç öğrencilerin fiziksel olarak bir üniversite kampüsüne gelmelerine gerek kalmadan çevrim içi kaynaklar ve iletişim araçları aracılığıyla eğitimlerine devam etme olanağı sunmaktadır. Böylece öğrenciler coğrafi konumlarını değiştirmeden, iş ve aile düzenlerini bozmadan eğitime erişebilme imkanını elde edebilmektedirler. Enstitümüz genel olarak güz yarı yılı için Haziran, bahar yarı yılı için de Aralık aylarında öğrenci alım ilanına çıkmaktadır. Lisansüstü programlarına öğrenci alım ve kayıt işlemlerine ilişkin tüm süreçler ve şartlar hazırlanan kılavuz aracılığı ile aday öğrencilerimize web sayfamızdan duyurulmaktadır. Tezsiz yüksek lisans programlarına öğrenci alımlarında ALES şartı aranmamaktadır. Öğrenciler sadece lisans mezuniyet notuna göre sıralama yapılarak alınmaktadır. Tezli yüksek lisans programlarına ALES ve lisans akademik not ortalamasına göre bir sıralama yapılarak ilan edilen kontenjanlara göre öğrenciler kabul edilmektedir. Ayrıca bir mülakat sınavı yapılmamaktadır. Kontenjanların dolmaması halinde yedekten öğrenci kabul edilmektedir.
Doktora programlarında ise ALES, lisans ve yüksek lisans mezuniyet notu ve mülakat notundan oluşan bir başarı notuna göre sıralama yapılarak öğrenci alımı gerçekleştirilmektedir. Mülakat sınavı uzaktan erişim şeklinde yapılmaktadır. Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün Ocak 2025 tarihi itibariyle aktif öğrenci sayısı 213'ü doktora olmak üzere 1500 civarındadır. Ayrıca Azerbaycan, Ürdün, Filistin, Cezayir, Ukrayna, Mısır, Cibuti, Polonya ve Slovakya'nın da aralarında yer aldığı toplam 28 farklı ülkeden 75 yabancı uyruklu öğrencimiz enstitümüzde eğitimlerine devam etmektedir. Bu yönüyle enstitümüz ülkeler arası işbirliği ve dayanışma sürecine önemli katkı sağlamaktadır. Enstitümüz bir yandan öğrenci alımını sürdürürken diğer yandan özel sektör ve kamu sektöründe üst düzey konumlarda görev yapan çok sayıda mezun vermektedir. Bu bağlamda enstitümüz kuruluşundan bu yana toplam 2700 mezun vermiştir. Bunlardan 410'unun doktora mezunu olması çok anlamlı ve değerli bir sonuçtur. Zira bu mezunların büyük çoğunluğu Türkiye'nin pek çok üniversitesinde akademik kadrolarda ve değişik idari görevlerde bulunmakta, dış ülkelerde de benzer pozisyonlarda görev yapabilmektedirler. Sosyal Bilimler Enstitüsü sahip olduğu genç, dinamik ve donanımlı akademik personeli ile 21. yüzyılın gerekliliklerine uygun ülkemizin sosyal bilimler alanında ihtiyaç duyduğu donanımlı, araştırmacı, bilgi edinme ve kullanma yetisine sahip, yaratıcı ve yeniliğe açık mezunlar vermeye devam edecektir. Karadeniz Teknik Üniversitesi İstanbul ve Ankara illeri dışında kurulan ilk üniversitedir. Üniversitemiz araştırma üniversiteleri arasında bulunmaktadır. Ayrıca üniversitemiz YÖKAK tarafından 5 yıl süreli tam akreditasyon etiketi almaya layık görülmüştür. Bu bağlamda üniversitemiz genelinde olduğu gibi enstitümüz bünyesinde yürütülmekte olan eğitim öğretim faaliyetlerinin kalite merkezli olarak yürütülmesine özen gösterilmektedir. Bu amaçla iç ve dış paydaşlarımızla düzenli iletişim halinde olunmaya ve sürekli iyileştirme faaliyetlerinde bulunmaya azami hassasiyet gösterilmektedir. Bilişim ve iletişim teknolojilerinde kaydedilen ilerlemelerin etkisiyle çağımız dijital çağ olarak adlandırılmaktadır. Bu çerçevede kalkınma planları başta olmak üzere diğer üst politika metinlerinde dijital dönüşümün sağlanmasına yönelik önemli eylem planlarına vurgu yapılmaktadır. Örneğin farklı kurumlarca yürütülen kontrol, izin ve onay süreçleri ile bu işlemler için aranan belgelerin ilgili kurumlar tarafından yerindelik açısından incelenmesinin daha rasyonel hale getirilmesi ve dijitalleşme ile birlikte bürokrasinin azaltılması öngörülmektedir. Bu bağlamda üniversitemiz bünyesinde yer alan diğer enstitülerle birlikte enstitümüz tüm öğrenci süreçlerinin gerçekleştirildiği gelişmiş bir otomasyon sistemine sahiptir. Bu sistem aracılığıyla öğrencilerimiz kendileriyle ilgili tüm süreçleri dijital ortamda takip edebilmektedirler.
Enstitümüz üniversitemizin merkez kampüsü içinde yer almaktadır. Dolayısıyla öğrencilerimiz merkez kampüsün sahip olduğu tüm imkanlara kolay ve hızlı bir biçimde ulaşabilme imkanına sahiptirler. Bu çerçevede öğrencilerimiz her türlü akademik ve sosyal, kültürel, sportif ihtiyaçları için üniversitemizin sahip olduğu geniş imkanlardan yararlanabilmektedirler. Öte yandan havaalanı, terminal, hastane ve AVM gibi hizmet sunan birimlerin 5-10 dakikalık yürüme mesafesinde bulunması da öğrencilerimize artı bir avantaj sağlamaktadır. Enstitümüz tez çalışmalarının ve diğer araştırmaların projelendirilmesine önem vermektedir. Özellikle doktora öğrencilerinin tez önerilerinin TÜBİTAK 1001 formatında alınması ve bilimsel araştırma ve proje hazırlama eğitimi dersinin zorunlu ders olarak müfredata konulması, öğrencilerimize proje yazımı eğitimi verilmesine ve ulusal ve uluslararası proje formları hakkında bilgilendirmeler yapılmasına uygun bir zemin sunmaktadır. Bunun yanı sıra öğrencilerimiz Teknoloji Transferi Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından proje konularında gerçekleştirilen bilgilendirme ve eğitim toplantılarına katılabilmektedirler. Enstitümüz kalite sürecinin önemli bir parçası olarak danışman öğrenci ilişkilerinin sağlıklı bir zemine oturtulmasına özel bir önem verilmektedir. Bu kapsamda danışmanlıklarla ilgili süreçlerin KTÜ lisansüstü akademik danışmanlık yönergesine uygun bir şekilde yürütülmesine özen gösterilmektedir. Ayrıca danışman ve öğrencilerin karşılıklı hak ve sorumluluklarını düzenleyen bir sözleşme olan lisansüstü öğrenci danışman mutabakatının yapılması da zorunlu hale getirilmiştir. Enstitümüz öğrencilerinin kişisel ve akademik gelişimleriyle ilgili güncel bilimsel konularda eğitim ve bilgilendirme etkinlikleri düzenlenmektedir. Yüz yüze veya çevrim içi yapılan toplantılarda öğrencilerimize ihtiyaç duydukları konularda bilgilendirmeler yapılmaktadır. Enstitümüzde KTÜ ödül yönergesi çerçevesinde başarılı doktora ve yüksek lisans tezleri ödüllendirilmektedir. Lisansüstü tez ödülü kategorisinde her eğitim öğretim yılı sonunda başarılı bulunan ve ilk 3 sırada yer alan lisansüstü tezlerin tez sahibine ve danışmanlarına ödüller verilmektedir. Ayrıca KTÜ bünyesinde hazırlanmakta olan tez projeleri BAP 06 lisansüstü tez projesi kapsamında desteklenebilmektedir. Proje destek tutarları hali hazırda yüksek lisans tezi için 60 ve doktora tezi için de 100 bin Türk Lirası düzeyinde bulunmaktadır. Bunun yanı sıra öğrencilerimizin yararlanabileceği burs olanakları web sayfamızda öğrenci linki altında öğrencilerimize duyurulmaktadır. Ulusal ve uluslararası düzeyde yaşanan iktisadi ve sosyal gelişmeleri takip etmek ve bu alanlarda uzmanlaşmak isteyen aday öğrencilerimizi enstitümüze katılmaya davet ediyoruz. Neden KTÜ Sosyal Bilimler Enstitüsü sorusuna cevap arayan tüm aday öğrencilerimize ayrıntılı bilgi edinmeleri için enstitü web sayfamızı düzenli olarak takip etmelerini öneriyoruz.